Yüreğimi taşa döndürdün. Genç yaşımda aşka küstürdün. Beni severken hep öldürdün. Sevmek nedir bilmiyorsun sen. Ağlayan gözlerim gülmedi. Gönlümün yası hiç dinmedi. Yüreğim sevgilim demedi. Sevmek nedir bilmiyorsun sen. Ömrümün solmayan gülüydün. Dilimin en güzel sözüydün. Sen kendini gözden düşürdün. Sevmek nedir bilmiyorsun sen. Her gün bir umut döndüm sana. Seni çok sevdim anlasana. Unut geçmişi, sarılsana. Sevmek nedir bilmiyorsun sen. Bilmiyorsun sen.